Dediniz ya da bürokrasiye bir geçiş olabilir mi?
Evet.
Altıncı dalga olacak mı? Olursa sizce ilk olarak e, kimler olabilir? Kişi olarak sormuyorum ama kastettiğim hani medya, bürokrasi, sizin beklentiniz, öngörünüz nedir?
Yani kimler diye değil. Yani o dönemin önemli komutanları zaten e, hepsi e, ifade için çağrıldı. Kimisi tutuklandı. Sanıyorum e, dönemin Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı dışında hepsi e, davet edildi.
Hı hı. Evet, öyle görünüyor.
Belki Karadayı da davet edilebilir.
Hı hı.
E, nihayetinde belki e, bir şey diye değil ama tanık sıfatıyla belki e, dönemin Cumhurbaşkanı'nı, yani e, Sayın Demirel'i dinleyebilir savcılar.
Demirel, Süleyman Demirel. Hı hı.
Ona müracaat edebilirler.
Hı hı.
Onun ifadesine müracaat edebilirler. Yani bu tür şeyler de olabilir. O bir dalga sayılmaz yani. Bir şey ama e, yirmi sekiz Şubat askerlerden ibaret değil. Bunun bir sivil uzantısı ya da o dönemin e, iş adamlarına dönük, medya mensuplarına dönük bir sorgulama, soruşturma olacak mı? Onu bilmiyorum. Ama olmaması olmaması halinde yirmi sekiz Şubat'ı anlayamamış oluruz.
Olması gerektiği yönünde düşünüyorsunuz sanırım. Hı hı.
Yani o şu anda bu asker kişiler yirmi sekiz Şubat'ı izah etmiyor zaten. Onun sadece bir e, silahlı kanadı e, askerler bunu üzerinde üniforma olan insanların pozisyonunu izah ediyor.
Sadece uygulayanlar diyorsun.
Ama onun dışında yirmi sekiz Şubat esasında Türkiye açısından bakıldığında bunu ekonomistler çok daha iyi değerlendirebilirler. Aslında dört dörtlük bir soygun. Yani Türkiye soyuldu.